Sevgili meleklerim merhaba. Az önce Instagram'da e, yayınladım hatta e, yeni kartlarım geldi. E, sizin için birer kart çekeceğim dedim. E, Lenormand e, tarot kartlarını sevgili Sevilay Eriştem'den e, görüp edindim. Buldum <laughs> bir şekilde. E, Dark Mirror kartları da e, bir olayın gölge tarafını, neden olmadığını, bilinçaltındaki durumu açıklayan kartlar. E, bir fotoğraf sadece paylaşıp ufak bir yorum yapacaktım. Ama karşıma öyle bir gölge konu çıktı ki e, bunun sesli olarak açılımını yapmak istedim ben size. Sevgili e, dişi ve eril arkadaşlarım, evlilikten bu kadar korkmayın. <laughs> Gördüğünüz gibi burada <laughs> e, bir gelin var ama hani beklemekten kurumuş, iskelet olmuş bir dişi enerji var. E, belki dişi enerjiyi böyle gören eriller olabilir. Düğünden, evlilikten, <laughs> erilden ya da dişiden korkmayın diyor e, bu kartlar her şekilde de. E, yani bir yandan e, sanki labirentin içerisindeymişsiniz gibi eriller dişiline, dişiler erillerini e, arayıp e, güzel bir hayata geçiş yapmak isterlerken bir yandan da korkuları yüzünden e, kendilerine ket vuruyorlar aslında. Hani burada bir e, evlilik korkusu altta yatan, ne kadar çok isteseniz de bu güzel günleri, güneşli günleri ne kadar çok isteseniz de bir yandan e, yoğun bir evlilik korkusu olduğunu görüyorum arkadaşlar. E, bilmenizi isterim ki evlenmek, birlikte olmak, hayatı paylaşmak, e, bir kafesin içine tıkılmak değildir. Aksine şu an e, yaşadığınız bu korku bilinçaltında belki görmüyorsunuz bile ama yoğun bir şekilde bir e, bu tarz bir bilinçaltı korkunuz olabilir. E, evlenince belki de anneniz veya babanız gibi veyahut da etrafınızda duyduğunuz insanlar gibi kötü bir birliktelik yaşamaktan e, korkuyorsunuz. Böyle bir bilinçaltı kalıbına sahipsiniz sanırım. Aksine böyle değildir bu. E, belki de kafeslerinizin kapısını açacak anahtar bu birlikteliktir. Yani e, bilinçaltınızdaki bu ölü gelini temizleyin arkadaşlarım. Bu videoyu her ne zaman izlediyseniz, e, ister şimdi izlemiş olun, YouTube'a da yükleyeceğim çünkü. İster bundan bir sene, iki sene sonra da izlemiş olabilirsiniz. Hani kime ne zaman hazırsa o zaman karşısına çıkmasına niyet ediyorum. E, yaratan e, izniyle tabii ki de her şey. E, bu güzel bir mesaj içeriyor. Çünkü hani bu yorum gerçekten çok güzel bir mesaj içeriyor. Hepinizin yoluna ışık olsun sevgili arkadaşlarım. Öpüyorum sizi, çok seviyorum.